Merhabalar, Derin Değişim YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, tekrar Tanrı halkın ilişkileri konusuna devam ediyoruz. Özellikle Matta on sekizinci bölümün ışığında. derin degisim nokta com'dan indiriyoruz e, dersleri e, ve aynı zamanda Google e, Play Store'dan ve e, Apple Store'dan da e, bu dersleri bulabilirsiniz. E, bayağı ilerledik aslında ve şimdi Kalivar'ın yerine Erhan geldi.
Hı hı.
<laughs> Erhan'ı gençlik çalışmalarından buraya transfer ettik. <laughs> Hoş geldin Erhan'cığım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> E, kilise içi ilişkilere devam ediyoruz. Geçen e, programda birlikte e, Matta on sekiz, on beş, yirmi okuduk ve biraz da giriş yaptık aslında. E, İsa Mesih'in söylediği şeylere baktık. Neden bu kadar önemliydi ilişkiler? Onlara baktık. Ve Tanrı e, hani özellikle ilişkileri bina etmekte neden zorlanıyoruz aslında? Ondan e, konuştuk. Ve şimdi yine e, Derin Değişim çalışmasının e, yönlendirmesiyle aslında e, bu çalışmayı yapmaya devam edeceğiz. Aynı konuya devam ediyoruz aslında.
Hı hı.
Biraz ciddi bir konu olduğu için e, bitirelim istiyorum aslında.
Hı hı.
Bu e, dört çalışmada bitecek.
Hı hı.
E, bir e, makale var Derin Değişim'in ilk sayfasında, Hürriyet'ten alınmış. Küskünler özür dileme servisiyle barışıyor haberin ismi. <laughs> Ee, evet, Eskişehir'de aralarında doktor, mühendis ve memurların da yer aldığı bir gönüllü grubun sosyal medya aracılığıyla kurduğu özür dileme servisini dört ayda on binin üzerinde kişi aramış.
Güzel habermiş.
Ee, ve bu servisle, özür dileme servisiyle e, tamamen ücretsizmiş ve e, ya barışmakta zorlananlar bu servisi arayarak yani bizi barıştırır mısın <laughs> hani e, diye bir istekte bulunuyorlar ve ilginç yani gerçekten bayağı da iyi gidiyormuş bu servis.
Hı hı.
Yani barışmak istiyorlar ama bu adımı kendileri atmıyorlar veya barışamıyorlar.
Evet ama barışamıyorlar. <laughs> Evet, bu servisi evet evet
Arabulucu gibi değil mi abla?
Arabulucu.
evet bu servisi
İyi.
Hı hı.
arıyorlar o zaman.
Hı hı.
Çok iyi.
İlginç değil mi?
Hı hı.
Ya aslında bu servisin olması bile e, ilişki bozukluklarının var olduğunu kanıtlıyor.
Hı.
Özellikle yani bizim kültürümüzde,
Hı hı.
Var.
Hı hı. Hı hı.
toplumumuzda.
Yani her yerde var.
E, insan neden tek başına e, çok kolay bir şekilde e, yani ilişkiyi e, düzeltmek için çaba sarf edemez? Neden ilk adımı atamaz tek başına? Neden bu kadar zordur?
Bize soruyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Ben başkası cevap
<laughs> Acaba?
Düşünelim.
<laughs> ben destek alabilir miyiz?
<laughs> Yani başka programda.
Ya bu sorunun cevabını başka bir program.
Telefon hakkımı kullanmak istiyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bence bu yani bu bunun ilk sebebi gurur olabilir.
Hmm.
Hı hı.
Çünkü ben birisiyle küsmüş olsam veya birisiyle konuşmuyor veya bir iletişim problemi yaşıyor olsam ve bunu yine ben aşmayı istiyorsam bir, bir kere karşı taraf beni bozar mı?
Hmm.
Yani bu adımın boşa gider mi?
Hı.
Giderse ne kadar gurur, gururum kırılır, incinirim.
Hmm.
Bunları dert ediyor olabilirim.
Hı.
Yani olabilirler.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Hı hı. Yani eee, kırgın kırgın olduğun zaman tabii ki ilk korumak istediğin kişi kendin oluyorsun.
Hmm.
Yani önce karşı tarafla hani dediği gibi aradığında ne olacağını aslında kestiremiyorsun. Sana kızabilir, bağırabilir.
Hı hı.
Eee, e, başka daha büyük bir soruna da sebep olabilir.
Hı hı.
Yani bil- e, bilmediğin bir durum var aslında.
Doğru.
O zaman eee, ortak bir kişi, eee, yani burada biraz ilginç olmuş. Aslında iki, ikisini de tanımıyor değil mi? Yani bu özür dileme arı ikisini de tanımıyor.
Yok, hayır, hayır. Yani evet, evet. Hayır, evet, evet.
Hani e, ikisini tanıyan bir ortak hani e, arabulucu daha <laughs> sağlıklı geliyor bana.
E, olabilirdi, evet.
<laughs> Yani hani
Projeyi eleştirmiyoruz ama.
Ama <laughs> ama e, yani demek var yani.
e, yani evet çünkü
Demek ki ihtiyaç doğmuş
hı hı.
Evet.
böyle bir şeyde.
Hı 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 hı.
İlginç yani.
Yani on bin kişi ciddi bir rakam ben.
Hı hı.
Yani aslında biz de kilise içerisinde mi böyle bir şey yapsak yani? <laughs>
<laughs> Aslında filmlerde var ya işte birisi e, bir suç işliyor, sonra polis geliyor, arabulucu e, gel- geliyor.
Ha. Evet, evet. Arabulucu lazım. Doğru. Gerçekten.
E, ama arabulucunun tavrı da orada ilginç oluyor.
Ha. Hmm.
Tam karşı tarafı anlamaya yönelik ve hep karşı tarafı aslında e, onu savunuyor ya da onu korumaya çalışıyor e, gibi bir tavırla aslında yaklaşıyor.
Hmm. Sanki savunuyormuş gibi. Evet. Evet, evet, kesinlikle. Evet.
Ama zaten böyle bir görevimiz var herhalde ya.
Hmm, evet, tabii.
Yani
Evet,
Aslında ne mutlu barışı sağlayanlara
birbirinize karşı.
evet.
da var ya
Hı hı,
Hı hı.
aslında. Yani bu da çok önemli bir şey.
hı hı.
Tamam, arabuluculuk <laughs> kimliği.
Yani bir arabı, arabulucu olması.
Çünkü o iki kalp birden kırılınca hani ikisi de sert oluyor yani.
Evet. Doğru.
Onun yumuşaması için hani önden birisinin ikisini tanıyan, iyi tanıyan özellikle birisi varsa e, ve biraz da yaşça olgunsa da daha da güzel oluyor.
Evet. Hı hı, hı, doğru.
Yani o zaman <laughs>
Mesela bana getirsen işi, işi bozarım.
Sonra seni kötü biliriz.
yani yani olgunluk gerektiriyor onu
<laughs> Sonra biz ikimiz barışıp seni...
Ben
yapmak.
<laughs>
olgunum ama işte.
Evet.
Ay. Yine bir gazete makalesi. Özellikle e, Özgür Bolat e, çok sevdiğim aslında bir e, kişi, araştırmacı ve onun e, kültürümüzde barışma hakkında bir tespiti var.
Hı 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 hı.
Hı.
Işıl'cığım aslında yani işte dediğim gibi hepsini okumayalım ama önemli yerleri var.
Okuyayım ben. Hı hı. Hı hı hı. Evet. Evet evet.
Okursak e, dinleyicilerimiz de seyircilerimiz de dinlerler.
Tamam. Tabii.
Bence güzel olur.
Hı hı. Tabii.
Ee, insanların dokunmak, bağlanmak veya kabul görmek gibi bazı temel ihtiyaçları vardır.
Hı hı.
Bu ihtiyaçlarını karşılamak için de diğer insanlarla ilişki kurar. Ama bazı insanlar bu ilişkileri kurmakta zorlanır. Neden mi? Çünkü kendini açmaktan ve duygularını ifade etmekten korkar. Kendisi olarak direkt ilişki kuramaz. Peki sizce neden kuramaz? Ya yargılı, yargılanacağını düşünür ya da kabul görecek kadar kendilerini değerli görmez, değerli hissetmez.
Hı hı. Ee, öbürü şu, evet biraz daha devam et istersen.
Devam edeyim mi diğerine? Ee, bu yeni bir konu ee, mu yoksa bayram hı, bayram bir kılıf mıdır?
Yok yok, yani aynı o makalenin devamı aslında. Hı hı. Evet.
Normal şartlarda barışmak için e, kişiyi karşınıza alırsınız, üzüldüğünüzü belirtip özür dilersiniz. Üzüntünüzün kaynağını belirtirken de bazen kendinizle ilgili bir zaafınızı belirt, belirtiniz. Seni kıskandığım için sana bağırdım gibi.
Hı.
Karşı tarafta özrünüzü kabul eder ve o da üzüntüsünü, üzüntüsünü size belirtir. Peki duygularınızı ifade etmeyi bilmiyorsanız veya karşıdaki kişinin özrünüzü reddedeceğini düşünüyorsanız ne olacak? Risk alamazsınız ve bu sebepten barışamazsınız.
Hı hı.
Bu durumda size bir kılıf lazım.
Hı hı.
<laughs> İşte bir e, işte bayram bu kılıfı toplumsal rolü bize sunar.
Hı.
Bayramda küslük olmaz veya bayramda barışılır rolleriyle duygularınızı karşınızdaki kişiye ifade etmek zorunda kalmadan rahatça kendisiyle barışabilirsiniz.
E, ilginç değil mi? Yani de bizim kültürümüzde de var.
Hmm, toplumsal bir evet bulucu, arabuluculuk var.
Yani toplumsal bir şey. Yani bayramda e, küslük olmaz.
Hı hı.
Yani bizim bayramlarımız tabii Noel, Diriliş Bayramı yani e, o da ilginç aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir Türk kilisesinde bence güzel bir gelenek de olur.
Hı hı. Hı hı. Güzel bence de.
Yani hakikaten e, belki de e, biz bayram kutluyoruz.
Evet.
Bugün bir sevinç e, var ve bayramda hadi yani en azından hani bugün bir barışmak için bir fırsat.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında başka bayram, şey barışmak için başka fırsatlar da var bence her hafta.
Hmm. Her hafta var.
Düğün.
Ha, düğün <laughs> o da var. Ee, başka Rabbin sofrası var değil mi?
Rabbin sofrası var. Hı hı. Çünkü zaten uyarı var.
Aslında.
Kardeşinle bir problemin varsa git önce onunla barış. Ondan sonra sofradan al diye uyarı var.
Hı hı. Hı. Ee, hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı yani? Böyle bir barışma engeli e, sizin hayatınızda oldu mu? Öyle bir tecrübeniz var mı?
Ya evet, benim var. Evet.
Hı.
Yani aslında ara bulucu olan <laughs> kişinin doğru yönetmemesi sonucunda e, ortaya çıkan bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden dedim ya, yani iki tarafı da e, tara yani iyi tanıyıp ama aynı zamanda taraf tutmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, o eğer arabulucu e, tam e, olarak bir tarafı destekler şekilde yaparsa da e, ilişkiler daha çok bozulabiliyor.
Hı hı. Hı.
Yani herkes arabulucu da aslında olamıyor.
Tabii doğru. Olamıyor doğru.
E, ondan kaynaklanan bir şey yaşamıştım.
Benim de değil.
Evet.
Evet.
Evet. Erhan'ı yapmıyoruz o zaman
Gerçekten.
Evet.
diyorsun.
Ben zaten böyle bir talebim yok.
<laughs>
<laughs> Yok diyorsun.
<laughs> Onu baştan belirteyim.
Evet.
Yani.
Ha, yok, iyi götürürüm de her,
Ya zor ya.
Hı hı.
Evet.
ama çok haklı, herkesi arabulucu yapmak çok tehlikeli bir noktaya götürebilir.
Evet. Hı hı. Evet. Ama engeller de var yani.
Hı. Evet.
Ha, İşte yani bir, her zaman bayram olmuyor işte.
Hı hı.
Yani Rabbin sofrasında bile bazen evet.
Evet, aslında e, daha çok öyle barıştık. Yani çünkü ben Rabbin sofrasından almadım ve o zaman önce gidip onunla sarılıp e, işte yani o onu o meseleyi halletmek istedim.
Hmm, hmm, hmm. Evet. Evet.
Yani onu yapmadan sofraya gitmeyince aslında o zaman bir barış oldu.
Evet, evet. Evet, evet. Hmm, hı hı.
Yani gerçekten.
Ya Rabbin sofrası bi- bizim için de aslında mesela ya biz özellikle e, tapınma önderi daha çok önderliği yaparken işte pazar günleri <laughs> e, çocuklar da küçük, e, ya evden çıkarken muhakkak mesela bir yani bir kavga gürültü bir şey oluyor yani hakikaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve özellikle işte yani yakınlarda eşimle <laughs> yani böyle eşle Ekrem'le e, giderken hani şey düşünüyorum ya hem hizmet edeceğim hem de Rabbin sofrasına katılacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani muhakkak bunu burada şimdi hani halletmek lazım.
Hı hı.
O zaman ikimizden birisi yani muhakkak yani bir özür diliyor, bir şey yapıyor ama tabii bu eşimiz, eşimiz yani sonuçta hani ne bileyim sonuçta barışacağız yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Ama dediğin gibi yani kilise içerisindeki kardeşlerle bazen hani bir şey yaşadığında eee, ya uzayabiliyor yani ve hiçbir şey bazen seni motive edemiyor yani
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, küs kalmak çok kötü bir şey.
aslında.
Yani bir iletişim kadar böyle Tanrı vergisi, kutsal bir şey varken yani konuşabiliyoruz,
Evet. Rahatsız da ediyor insanı.
Evet, evet.
anlaşabiliyoruz. Bu Rabbin bu sağladığı bir şey.
Hı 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 hı.
Ve çeşitli dillerle yapabiliyoruz bunu.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde binlerce dil konuşuluyor.
Ha bir de yani evet.
Hı hı.
Ve bunu birisiyle yapamamak, bu bile çok rahatsız
Hı.
Evet, kesin.
edici temelde.
Yani kutsal ruh rahatsız ediyor açıkçası.
Evet, evet,
Yani vicdanın yani rahat hissetmiyorsun.
evet, evet, kesinlikle.
İstediğin kadar kendini haklı gör.
Hı hı.
Yine de yine de yani vicdanın seni e, rahatsız ediyor.
Evet, evet,
Bu kişiyle
evet, kesinlikle.
Hı hı.
bir şey düzeltmek istiyorsun yani.
Doğru.
Ya, bu tarz olaylarla ilgili beni çok etkileyen bir ayet var.
Hı hı,
Onu okumak isterim.
tabii.
Efesliler kitabından dördüncü bölümün otuz ikinci ayeti
Hı hı.
Hı hı.
şöyle diyor. Hemen hemen bir saniye isteyeceğim. Birbirinize karşı iyi yürekli, şefkatli olun.
Hı.
Tanrı sizi Mesih'te bağışladığı gibi siz de birbirinizi bağışlayın.
Birbirinize bağışlayın.
Evet, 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 kesinlikle.
Yani bu beni hep çok etkiler. Çünkü ben Tanrı'nın bağışlamasına hayranım. Oradaki derinliğe,
Hı hı,
Hı.
sevgiye hayranım.
hı hı,
Ve Tanrı bana bu konuda bir emir veriyor. Diyor ki sizi Mesih'te bağışladığım gibi e siz de birbirinizi bağışlayıverin bir zahmet diyor yani.
hı. Gibi, evet. Başlayın. Evet. <laughs> Yani evet.
Hı hı. Hı hı.
Doğru.
O yüzden benim için çok etkileyici bir ayettir.
Evet, çok güzel.
Yani o köle benzetmesinde de aynı şey var aslında.
Ha, evet.
Yani e, borcunu bağışlıyor efendisi kölenin ama köle arkadaşının daha az olan <laughs> borcunu e, bağışlamıyor.
Hmm. Evet, evet, evet.
Yani o zaman da efendisi onu e, çağırtıp işte bunu atın zindana.
Evet. Ya evet.
E, evet, eve çıkartmayın diyor.
Ödeyene kadar da çıkartmayın ki yani ödemesi de çok zor olu- oluyor aslında.
Yani evet aslında yani
Kölenin bir şey ödemesi.
Evet, bayağı yani.
buyruk çünkü yani bağışlandıysan yani bağışlama bağışlaman gerekiyor bu bu Rabbin bir buyruğu bize.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, Erhancığım şey Matta on sekiz, on beş, yirmiyi tekrar okuyabilirsen din, seyircilerimize hatırlatalım aslında hangi
Hı hı.
Tabii.
e, ayetleri e, çalışıyoruz.
Hı. Evet. Hı hı.
Eğer kardeşin sana karşı günah işlerse ona git, suçunu kendisine göster. Her şey yalnız ikinizin arasında kalsın.
Hı.
Hı hı.
Kardeşin seni dinlerse onu kazanmış olursun. Ama dinlemezse yanına bir ya da iki kişi daha al ki söylenen her şey iki ya da üç tanığın sözüyle doğrulansın.
Hı hı.
Onlar, onları da dinlemezse durumu inanlılar topluluğuna bildir.
Hı.
Topluluğu da dinlemezse onu putperest ya da vergi görevlisi say.
Hı hı.
Size doğrusunu söyleyeyim. Yeryüzünde bağlayacağınız her şey gökte de bağlanmış olacak.
Hı hı.
Yeryüzünde çözeceğiniz her şey gökte de çözülmüş olacak.
Hı hı.
Yine size şunu söyleyeyim. Yeryüzünüzde, yeryüzünde aranızdan iki kişi dileyecekleri herhangi bir şey için anlaşırlarsa göklerdeki babam dileklerini yerine getirir.
Hı.
Nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa ben de orada aralarındayım.
Hı hı.
Evet. Aslında gene ruhsal bir şey var, fark ettin mi?
Hı hı.
Hani biz onu bir önceki programda konuştuk.
Hı hı.
Yani hep bir ruhsal bir de bağlam var.
Hı hı.
Yani sadece burada değil.
Evet.
Yani diyor göklerde de hani çözülür.
Gökyüzü.
İşte nerede bağlarsan orada bağlanır, çözersen
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
orada çözülür. Yani çok e, hep bir ruhsal hani şey sadece burası değil, orada da yani göklerde
Hı.
Evet, dışarıda insanlar şeyden çok şikayet ediyorlar.
de var.
Aslında bu Tanrı'yı tanımadıklarını. İşte Tanrı bize çok uzak.
Hı hı.
Hmm.
Tanrı nerede ki? Tanrı'yı görmüyoruz ki.
Hı.
Tanrı'yı yarattı, bıraktı, gitti.
Hı hı hı.
Hı hı.
Hı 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 hı.
Dünyada bizi unuttu. Ya bunlar çok popüler <laughs> re- reklamlarla desteklenen kelimeler.
Evet, evet, evet. Evet, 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 kesinlikle.
Orada aslında senin dediğin e, bu noktada e, ayetin söylediği şey çok güzel. Orada aralarındayım. Aslında tam o sorunun olduğu yerde orada aralarındayım diyor.
Hmm. Ha, işte yerde. Aynen, kesinlikle.
Yani sorundan kaçmıyor.
Evet, İsa tam orada.
Yani e, tam orada ve e, yaşadığım başka bir olayda e, aslında ya bu iki farklı olayda iki kez aynı şeyi e, hissettim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, hep haksız, yani haksızlığa uğradığım hissettiğim iki olayda ama ikisinde de e, Mes- yani Mesih'in orada olduğunu, yani
Hı hı. Hmm.
Allah.
ben duydum, yani ben söylenen her şeyi duydum, biliyorum, oradaydım.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Yani hani orada gerçekten Tanrı'nın orada olduğuna iman etmek gerekiyor.
Evet, evet. Evet, amin.
Gerçekten ne konuşuyorsak, hangi sorunu çözmeye çalışıyorsak, ne oluyorsa Mesih, yani diyor ya, Mesih hakem olsun, e, yani esen, esenlik olsun.
Amin. Evet. Evet. Evet, amin. Yüreklerinizde evet esenliği, evet.
Çünkü Mesih orada e, her şeyi duyuyor, her şeyi biliyor, her şeyi görüyor ve orada, tam orada yani.
Evet, kesinlikle. Evet, evet, evet. Çok güzel yani.
Evet.
Ve aslında tekrar hani ilk ayete dönmek istiyorum biraz.
Hı hı.
Hani gene küskünlük hani servisi ve bayramda barışma olayına biraz e, e, geçerek e, şey ilginç, e, İsa Mesih'in söylediği şey, e, bir kardeş sana karşı günah işlerse Git.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Ya <laughs> hani bir dakika.
Bir dakika. <laughs> O ben mi gidiyorum?
<laughs> E, tamam da yani e, o işledi. Evet yani o işledi.
Hı hı.
Niye ben gideyim?
Hı hı.
Yani o da e, biraz tuhaf. Tam dün yani
Hı.
Ama çok insani beklenti değil mi? Rabbim <laughs> yani.
tabii canım yani e, evet,
Ba- bana git dediğin kadar ona da de.
Hı.
O gelsin.
e, yani evet.
Hı.
O özür dilesin önce.
Yine gururum nasıl öne çıkıyor.
İşte evet, evet.
Hı hı. Hı hı.
Seni zaten kötü örnek olarak ortaya böyle oturttuk.
Aslında <laughs> bence bunun kötülüğü iyilikle yenmek e,
Ama işte. <laughs> Ya bunlar
Hmm, evet kesinlikle.
prensibiyle alakası var. Yani e, çünkü sende demek ki iyi bir şey olduğuna inanıyorsan, yani o zaman senin gitmen gerekiyor esasında.
Hmm, hmm. Hmm, evet. Hem de şey ilk başta konuştuk ya alçak gönüllü bir yürek.
Hı hı. Evet.
Yani o çocuğu ön tarafa çıkarıp işte alçak gönüllü birisi aslında hani Tanrı egemenliğine girer.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, işte bu küçüklerden biri hani hep o hani o tavır var aslında İsa Mesih'te.
Hı hı. Hı hı.
Yani sen alçak yani, yani bir kardeş sana günah işlediği zaman alçak gönüllülük e, olmadan ona gidemezsin aslında.
Hı.
O tavrın, o tutumun olmadan ona da gidemiyorsun.
Hı. Hı hı.
Ve e, aslında Matta beşte de böyle bir e, durum var.
Hı hı.
E, hazırda varsa Erhancığım, Matta beş, yirmi üç, yirmi dördü bir okuyabilirsen.
hazırladım başlamadan önce. Hemen bir saniyenizi istiyorum.
Tabii.
Bu yüzden sunakta adak sunarken kardeşinin sana karşı bir şikayeti olduğunu anımsarsan adağını orada sunağın önünde bırak. Git önce kardeşinle barış, sonra gelip adağını sun.
Hı hı.
Senden davacı olanla daha yoldayken çabucak anlaş.
Hı.
Yoksa o seni yargıca, yargıç da gardiyana teslim edebilir, sonunda da hapse atılabilirsin.
Hı. Hı hı. Evet.
E, ya bu ayetler çok ilginç çünkü İsa bunları söylerken Celile'de.
Hı.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi adağa sunulan yer nerede? Yeruşalim'de.
Hı hı.
Şimdi Yeruşalim'le Celile arası neredeyse üç günlük bir yol.
Hı hı.
E, yürürsen yani.
Hı hı.
Şimdi adağını alıyorsun. <laughs> Üç gün yol gidiyorsun. Ondan sonra sırada bekliyorsun. Diyor ki aklıma geldi ya. <laughs> Erhan'la <laughs> şimdi şeyimiz var.
Ya ben bir <laughs> örneğim.
<laughs> Bir problemim var. <laughs> Evet, bir problem var. Şimdi diyemiyorsun ki Erhancığım bir gelir misin? <laughs> Yani diyorsun ki ya bu adağı ne yapayım şimdi? Diyor ki orada bırak. Çok ilginç.
Hmm,
Yani adak, e, yani o adak
hmm.
Hı.
Bir,
oraya hani yapamazsın yani.
Hı.
evet, bir de bir şey var ablacığım. Bu adağın sunma şekli çok ciddi şeyler.
Tabii yani evet.
Yani geçmişte e, Levililerin çocuklarını Tanrı bu konuda cezalandırmıştı.
Evet, evet. Bir sürü ritüel var.
Hı.
Yani evet. Yani
Yani diyor ki sunma.
evet bekle yani.
Hı.
Ama sonra sen gidiyorsun tekrar üç günlük bir yol.
Hı hı.
Ondan sonra <laughs> diyorsun ki ya Erhancığım kusura bakma işte bir şeyler anlaşıyorsun. Ya da yolda anlaşıyorsun yani o da var ama bu öyle bir şey.
Hı.
Bir de üç gün daha gidip tekrar Yeruşalim'e adağını sunuyorsun. Yani aslında bu süreç bir on gün sürüyor.
Hı.
<laughs> Hani yani muhakkak e, o on günü feda etmek zorundasın ki hani
Hı. Hı.
on yıl sürse.
Hı hı.
evet işte yani o da ama zor.
Ya Tanrı'nın isteği bu. on yılda sürse
Evet. Yapacaksın yani bunu.
Hı.
Çok ilginç.
böyle gelme diyor.
Aslında bağışlanmak istiyorsan, yani
Böyle sunma diyor adağını.
Evet.
çünkü adak niye sunuyorsun aslında yani?
Tabii.
E, Yani günah, günah sunusu var, suç sunusu var, e, yani bir sürü sunular var.
Bağışlanmak için.
E, ya da Tanrı'yı hoşnut etmek için e, esenlik sunuları var.
Hmm.
Ee, Yani
Hepsini için alıyor herhalde.
Hı.
sonuçta ya Tanrı'yı hoşnut etmek istiyorsun ya günahının bağışlanmasını istiyorsun. Yani bunu istiyorsan diyor Tanrı, bunun e, öncesinde yaşamın, yani senin kişisel yaşamın, hani bir şey fiziksel bir şey kurban vermeden önce aslında kendi gururunu işte kurban etmek e, ya da diri kurbanlar diyor ya Romalılarda.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani aslında aynı e, aynı prensip e, oluyor. E, çünkü eski anlaşmada çok kere e, insanlar yani e, ya kör topal bazen kurban veriyordu.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ya da yüreklerinde, yani yüreklerinde Tanrı korkusu olmadan sadece bir ritüel olduğu için yapıyordu ve Tanrı bunlardan hoşnut, eski anlaşmada hoşnut değildi zaten yani.
Ciddiyetsiz, evet. Hı hı. Hoşnut değildi, evet, değildi yani. Kesinlikle. Ya evet.
Göstermelik hiçbir şey sevmiyor Rabbimiz.
Evet.
Hem de yani mesela iki kişinin arası diyor ki ikinizin arasında kalsın.
Hı hı.
Ya o da e, doğaya ters.
Önemli bir şey.
Ama ters o doğaya yani
Hı.
Evet, çünkü ben tanık arayacağım.
zor. Haklıyım ben. He, ta- haklıyım ben
Haklıyım.
Hı.
yani.
Işıl'cığım bana böyle böyle söyledi.
Hı.
Sence kim haklı? Bak ben haklı değil miyim?
Hı.
Evet, işte o aslında orada o kişi de yani çok önemli bence.
Evet. Hı hı.
Hani onun sana anlattığı kişi de yani bir taraftar olmadan aslında işte danışmanlar dediğin gibi o ablalar, abiler ya da arkadaşlar aslında hani hep arkadaşlıktan da bahsettik.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı. Güvenilir. Eee, evet. Evet. Hı hı.
Yani iyi iyi kötü arkadaşlar iyi huyu boz, bozar ya da günaha düşürmek.
Dostluktan. Hı hı. İyi huy bozar. Hı hı. Hı hı.
Ya bak tam orada aslında yani aslında demesi lazım ki arkadaşın ya Erhan bana değil gidip hani onunla konuşman lazım demesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Ya hem de e, aslında günaha karşı olan bir zafer var orada. Diyor ki kardeşini seni dinlerse kardeşini kazanmış sayarsın, sayılır.
Hı. Kazanmış olursun. Hı.
Yani o kadar güzel bir şey.
Hı hı.
Demek ki aslında hani bizim amacımız ya bu bana böyle yaptı ya gitsin artık bu kiliseden benle de hani uzak kalsın değil.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Tam tersi işte gene o kaybolan hani koyun benzetmesindeki kimse ağıldan gitmesin yani e, o prensiple Tanrı yani e, kazanmaya çalışıyor insanı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve daha güçlü ilişkiler oluyor bence. Yani eğer özellikle biz öz- evliliklerde bunu yaşıyoruz değil mi?
Hı hı,
Yani genelde çatışmalar işte evliliğin ilk yıllarında oluyor ama onlardan geçtikçe geçtikçe ilişki ne kadar çok güçleniyor.
hı hı. Evet, kesinlikle evet.
Yani vazgeçmezsen e, ilişki çok güçleniyor esasında.
Evet, evet, doğru, doğru.
Hı hı.
Yani çünkü bir yaşanmışlığın ve bedel ödüyorsun çünkü o ilişkiye.
Hı hı. Evet, evet. Aynen.
Bir bedel ödemişsin.
Aynen.
Yani neden?
Hı hı.
Alçak gönüllülük, hani e, bir fedakarlık, bir şey yani işte sevgi karardır diyoruz ya aslında.
Hı hı. Evet.
O kararı uygula, uyguluyorsun en sonunda demek.
Hı hı. Hı hı. Evet, eylemlerinle göstermen gerekiyor. Hı hı.
Kesinlikle.
Şimdi bir yaş, yani gene yaşamdan örnekler kısmı var ya, e, derin değişimin bazı tutumlar var.
Hı hı.
E, kısaca onlara da bakalım. E, ve bu e, bir örnek var Ayten ve Selma hakkında.
Hı hı.
E, Işıl'cığım orayı okuyabilir misin? E, bence
Sırayla şunları yapar diyor. Ayten Selma hakkında düşünürken ya da baştan mı alayım?
e, Ayten ve Selma arasında bir sorun vardır diye.
Bir sorun vardır.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Ayten ve Selma arasında bir sorun vardır. Ayten, Selma'nın yanlış yap, bir yanlış yaptığını düşünmektedir. Bu günah ya da yanlışlar şunlar olabilir. Sürekli astroloji sitelerine girmek, açık saçık konuşmak, dedikodu yapmak, kişileri eleştirmek vesaire. Selma, Ayten'in bunları onaylamadığını biliyordur ve Ayten ile arasını bozmuştur. Ayten, Selma hakkında düşünürken sırayla şunları yapar. Bir telefon gelir, arayan Deniz'dir. Ona canının sıkkın olduğunu, çünkü Selma'nın bir suçu olduğunu, aralarının bozuk olduğunu ve bunu hemen bunu e, halletmek gerektiğini anlatır.
Bu bir yol.
E, diğer bir seçenek, sosyal medyayı açıp bazı insanlar nedense oldukları gibi yaşamıyorlar yazar.
<laughs>
<laughs> Üçüncü şahıslar var ya hani işte <laughs> hemen işte ben sana
Hayır ben sana söylemedim. Ne
<laughs>
yani evet yani e, bazı insanlara da değer verdiğinde işte seni kırıyorlar.
alakası ben?
Hı hı.
Hani <laughs>
Bir tanesi şey yazmıştı, okudum. Ee, Şey yazıyor. İnsanlar çok şey.
ney?
O ne? <laughs> Sadece o kadar yazmış.
O kadar şey.
Diyorum şey ne bir de çok derin de hani.
Ney? <laughs>
<laughs> Yani onun penceresinden bakıyorum.
<laughs> O şeyde neler saklı.
Kesin çok derin bir şey var.
Selma'nın telefonunu çaldırıp kapatır.
Hı.
Eskiden bu var mıydı acaba?
Yapardık. <laughs> Yapardık.
Çok çok eskiden kontür, sadece kontürlü olduğu zaman.
Hayır ha. Sadece değil. Yani kızgınım ama seni düşünüyorum.
Ha.
Çal, çaldır kapat.
Evet, yazarın yaşını burada gösteriyor. <laughs>
Seninle konuşmuyorum ama aklımdasın.
Hakikaten.
Evet.
Şimdi yapmıyorlar çünkü herhalde.
Ha, yok.
Önceden yapardık.
Selma'nın katılacağı toplantıya katılmaktan vazgeçer. Selma'nın yapacağı bir hizmetten kardeşleri vazgeçirir. Oh, bu, bu, bu da bayağı.
Ya aslında e, hani öbür
Hepsi olası ama.
Hı hı.
Hepsi
Evet evet.
ya öbür kardeş günah işlemiş zaten
olası.
Hı hı.
ama sen de hani Selma ne yapıyor? Yani aslında o, o da doğru şeyler e, aslında yapmıyor.
Hı hı hı.
Evet.
E,
O çok açık yani.
Hı hı.
ya ve e,
Sürekli astrolojiyle ilgileniyor.
e, ama bir de korkuları da var tabii yani hani insanın korkuları da var
Dedikodular yapıyor.
Hı hı.
hani ona gidip uyarması ya da şeyden mesela e, belki dostluğunu keseceğinden korkuyor olabilir.
Hı hı.
Hı.
Yani reddedeceğini düşünüyor olabilir.
Hı hı.
Ee, doğru bir şekilde belki ifade etmeyeceğini düşünebilir.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, çünkü bazen mesela diyelim ki astrolojiyle ilgili e, diyelim ki evet tehlikeli ama belki onun o yani E, argümanı zayıf
Hı. Tehlikeli ama hakikaten de yani bu.
Sadece astroloji de değil.
olabilir.
Ahlak, yani
Anlatabildim mi?
Yani tabii
konuşmaları kötüymüş, dedikodu yapıyormuş.
Tabii tabii. Mesela hani ha ya mesela.
Yani
ama zaten burada biraz da hani mesela Selma'nın yapacağı bir hizmetten kardeşleri vazgeçirir. Buradaki şey mesela nasıl bir hizmet? Yani o, o, o biraz e, belki biraz düşünmek gerekiyor.
Hmm, tabii.
Yani hani bilmiyorum.
Hmm, hı hı,
E, çünkü astroloji bakanın bir bakan birinin nasıl bir hizmet vereceği hakkında tabii.
hmm, hı hı. Ama mesela dedikoduyu, mesela dedikodu da hani
Hı hı.
gelecek
başka bir
Hı hı.
geleceği
şey de yani hani
Hı hı.
tahmin edebilir yani. Gelecek hafta bulaşıkları kim yıkayacak?
çünkü bazen önderler görmeyebilir. Hani önderler görmeyebilir, gizli de yapıyor olabilir ama o görmüş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hani çünkü bazen de öyle
Evet.
O zaman böyle bir durumda öndere söylemek daha sağlıklı olmaz mı böyle bir şeyi?
şeyler var. Ya önce bence kişiyi
Önce ilk kişi
Kişiyle konuş
gene önce kişiyi
birebir, sonra
konuşamıyorsa eğer konuşuyorsa tabii.
bence ama gene de bence konuşması lazım yani
anlamıyorsa iki üç kişiyle,
Hı.
evet.
yine anlamıyorsa topluluğun önünde.
Yani çünkü yani diyor ya ikinizin arasında kalsın.
Hı hı. Hı hı.
Eğer vazgeçiyorsa o hani bence yani tövbe ediyorsa kardeş birlikte yani dua edip
Hı hı. Hı hı.
Ya evet, şu noktada hangisi daha kötünün kararını biz verince de
devam edersin.
Hı hı.
bazen hata yapmış
Hı
Ha, evet.
oluyoruz.
hı.
Yani hangi günah daha günah?
Evet.
Hı hı.
Ya bir deneyelim bence.
Ya ne biliyoruz ki astroloji mi daha mı günah?
Çünkü süreç böyle ya. Ha,
Yani dedikodu
Yani var Pavlus'un o konuda uyarısı
ha, evet tabii
var, var elbette
da
tabii yani evet.
var da.
yani hani hangisi daha
İşte
Hmm.
ciddi? Çünkü evet.
bu çok ciddi bir şey. Yani pastöre söyleyelim. Bence o biz ama ilk
İlk kişiyle
İşte bu süreç bence evet
deneme,
konuştuktan sonra eğer
bence sürecin o
evet,
evet.
ilk ilkini
evet.
Hı hı.
hani bence e, başlatmak gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Yani
Çünkü
İlk konuşma, ilk adımı.
ilk konuşmayı
kazanmak için,
Hı hı.
yapmak lazım.
kardeşi kazanmak için.
Çünkü ba- neden aslında ta hani topluluğa kadar gidiyor? Hani kilise disiplini.
Hı.
Çünkü demek ki hani bilerek ve isteyerek yani hani artık devam ediyor.
Hı. Devam ettiği için. Hı hı.
Yani belki de sen uyardığın zaman aa öyle mi yani hani yapmayayım evet ve tövbe edip hani devam edebilir.
Hı hı. Belki de kabul edecek. Hı hı. Hı hı.
Ee, ama sen belki de direkt hani e, yüksek hani makamlara söylediğin zaman ters de tepebilir.
Hı hı.
Yani keşke benimle konuşsaydın, keşke gelseydin gibi belki de.
Hı.
O zaman da işte ayetteki gibi kardeşi kazanmış
Hı.
İşte olamayabiliriz yani.
olamayabiliriz.
İşte hani bu aslında e, tabii her durum kendi şahsına münhasır e, bir şey ama
Hı. Hı hı.
Gelişiyor.
Hı hı.
genel genel olarak diyelim yani hani İsa Mesih'in söylediği hani en azından e, bu bu e, prensibi hani ilk adımda bir hani bir ilk adımını bir atalım yani biz bir gidelim konuşalım yani kardeşle e, daha iyi olur
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Zor
diye
Hı hı.
olacak, korkutacak, endişe verecek ama Rab'be bırakacağız.
aslında. Evet, evet, evet
Hı hı.
İlk adımı biz atacağız.
kesinlikle. Evet, uygulama kısmıyla e, sohbet güzel ama e, vaktimizin sonuna geldik.
Hı
Uygulama kısmıyla o zaman e, bu derin değişimin önermeleriyle aslında kapatmak istiyorum.
hı.
E, yani eğer böyle düşüncelerimiz varsa, yani korkuyorsak, e, biraz önce Selma'nın hani e, örneğinde yaptığı gibi yanlışlarımız varsa bu hafta biraz öz eleştiri yapalım.
Hı hı.
Gerçekten kardeşi kazanmak istiyor muyuz?
Hı hı.
Ne yapıyoruz? E, ve ona yardımcı olmak için ne yapıyoruz da biraz diye de düşünmek lazım.
Hı hı.
Evet, e, Derin Değişim'in e, YouTube kanalında Tanrı Halkın İlişkileri kısmının e, bu bölümünü kapattık. E, bir başka bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.